Yazım kuralları serimizin 18. gününden herkese merhabalar. Bugünkü kuralımızda öyle bir şey var ki her denemenin vazgeçilmezi bak. Bunlardan mutlaka her denemenin ya şıklarında ya da cevabında kesinlikle görürsün. Aslında çok küçük bir kural ama her denemenin vazgeçilmezidir. ÖSYM de bayağı bol bol sorar bunlardan. O yüzden bunu iyi bilin, zaten çok kısa. Dış, iç ve sıra. Bunu aklından çıkarmıyorsun. Bunlarla kurulan bileşik kelimeler her zaman ayrı yazılıyor hocam. Bakalım sıra dışı, yasa dışı, yurt içi, aklı sıra, yanı sıra, çağ dışı, hafta içi, peşi sıra. Bunun gibi daha türetebilirsin. Şu üç kelime var ya, bunlar kilittir. Bunları görüyorsan ikinci kelimesinde bunları sıra dışı, işte yasa dışı falan vesaire. Bunları kesinlikle ayrı yazıyorsun. En çok kullanılan kelime, örnekler kelimeler sıra dışı, başka ne vardı? Yurt içi, yurt dışı da aynı şekilde ayrı yazılıyor. Bunlar en çok kullanılan iki tanesidir. Hani yanı sıra da ekleyeyim hadi şuraya. 3 tane olsun. İç dış sıra. Bunları kesinlikle ve kesinlikle ayrı yazıyoruz. Bugünlük bu kadar. Kendine iyi bak.